Tabii bu kadar acının, bu kadar büyük bir felaketin ortasında e, başka yerlerden konuşmak çok da doğru değil ama şunu da söyleyelim sevgili seyirciler. İstanbullular hakikaten çok tedirgin. Çünkü Marmara depremi, depreminin korkusunu yaşıyor. Benzer bir felaket burada yaşanırsa ortaya çıkacak görüntünün kat be kat ağır olacağı gerçeği çünkü bu sıkıntıyı, bu korkuyu yaşatan. Peki İstanbul'da binalar sağlam mı değil mi? Bunu nasıl öğrenebiliriz? Gelin bakalım haberimize.
Günlerdir hiç uyku uyuyamıyoruz.
Koş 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 koş.
İstanbul depremi korkutuyor, evet çok korkutuyor.
Koşun koşun.
Vallahi psikolojimiz bozuldu. Hanım <laughs> eve girmek istemiyor.
Kaçınılmaz son feci şekilde yakacak bizi.
Peş peşe yaşanan depremlerin ardından İstanbullu da tedirgin oldu. Olası Marmara depremi korkusuyla herkes diken üstünde.
Bu deprem çıktı, bizim hayatımız mahvoldu.
Korkuyoruz, binalarımız eski, doksan dokuz öncesi.
Birçok bina maalesef yerle bir olacak İstanbul'da.
Asrın felaketinde tanık olunan acının yükü herkesin psikolojisini etkiledi. Üstüne bir de İstanbul'da beklenen deprem endişesi herkesi sardı.
Bütün ailem burada. Kardeşlerim, annem, yeğenlerim hepsi burada.
İşte bu noktada en önemli soru binaların sağlamlığı. Binanıza güveniyor musunuz?
Güvenmiyorum. Binama güvenmiyorum.
İnsanlar oturdukları binaların sağlam olup olmadığını çoğunlukla bilmiyor. Hatta bir kısmı bunu öğrenmek de istemiyor. Çünkü bina çürük çıkarsa hem ne yapacaklarına dair net bir bilgileri yok, hem de çürük çıktığında karşılaşabilecekleri mali yüklerden de korkuyorlar.
Ev sahibimiz iyi diyor. <laughs> Ama tabii ki güvenmiyoruz.
Sağlam olmadığını tahmin edebiliyorum ama ne yapabileceğimi bilmiyorum.
Binaları inceletmek isteyenlerin de korkusu var.
Karot incelemesi yapılacak şimdi. Güçlendirme veya yıkım kararı alınabilir. Hı hı. O zaman ne yapsın millet? Sokakta mı kalsın?
Ev taşıma şansımız yok. Kiralar malum.
Bunların hepsinin iyice incelenmesi, araştırılması lazım.
İstanbul'da depreme karşı bir yapılanma seferberliği konusunda neredeyse herkes hemfikir ama bunun nasıl, hangi süreçte ve hangi mali yüklerle olacağı hala belirsiz.
Bu kadar bina, bu kadar yoğunluk.
Malum kiralar uçmuş gitmiş zaten.
Bu defa yaşadığımız depremlerden ders alıp harekete geçecek miyiz yoksa böyle geldi, böyle gider demeye devam edecek miyiz? Şimdilik hepsi belirsiz ama kesin olan bir şey var. O da şu: birimiz güvende değilsek hiçbirimiz güvende değiliz.